Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birazcık son zamanlarda Netflix'te neler izledim, neler izlemedim bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Duruma en uygun arka planında <laughs> bir televizyonda arka plan olduğunu düşünerek burada yerimi aldım. Kitaplarım da görünüyor aşağıdan. Güzel oldu. Ben İstanbul'da değilim. Dolayısıyla arka planlarım böyle biraz farklı. Bir 3 ay kadar İstanbul'dan kaçtım diyelim. Evet, hemen konuya girelim. Şimdi sizinle paylaşmak için çok heyecanlı olduğum çok güzel diziler izledim bu süreçte. İlk olarak hangisinden bahsedeceğime karar dahi veremiyorum. Yani o kadar böyle beni heyecanlandıran diziler izledim. Las Chicas Del Cable, yani İspanyolcasını muhtemelen söyleyemiyorum. Ve fakat Türkçesi Kablo Kızlar. Muhtemelen gerçek bir hikayeden uyarlama, çok bulamadım buna dair bir şey. Çünkü dizinin final sahnesinden anladığım kadarıyla gerçek bir hikayeden uyarlama. Çok iyi bir dönem dizisi her şeyden önce. Çok iyi oynanmış bir iş. Senaryo akışı hiç tahmin etmediğiniz yönlere gidiyor. Hiç tahmin edilebilir değil. Bu açıdan çok güzel. Yani Akdeniz işlerinde genellikle İspanyol, işte Meksika, İtalyan, işte Türk falan işlerinde biraz fazla dramatikliğe, çok böyle trajediye çok prim verilip hani hikayenin kurgusu kaçar ya, asla öyle bir şey yok. Bir kere yani Blanca Suarez, ya beni muhtemelen duymuyorsundur ama yani buradan sana öpücükler, sevgiler. O nasıl bir oyunculuk ya? Yani gerçekten gözlerim bayram etti, çok uzun zamandır bu kadar iyi bir kadın performans ben izlememiştim. Benim çok sevdiğim bir oyunculuk tarzı, oynadığı oyunculuk tarzı. Çok minimalist, çok içten ama göstermece asla olmayan bir oyunculuk tarzı. Çok yakışıklı adamların olduğu tatlış bir iş. Biraz dramatik yani, özellikle zaten final sezonunu ikiye bölmüşler. 6-6 iki bölümden oluşuyor final sezonu. Finali çok dramatik, çok kaotik ama ilk 3 sezon böyle su gibi akan, yumuşak bir iş. Öyle tabir edeyim size. Çok naif ve çok yumuşak bir iş. Ben çok sevdim, çok beğendim, bayıldım. Kostümler, makyajlar zaten 1933'te başlıyor yani. Ben nasıl sevmeyeyim? Yani o yüzden çok güzeldi. İzlemenizi şiddetle öneriyorum. Şimdi gene dibimin düştüğü işlerden bir tanesinden bahsedeceğim size. Sabrina. Şimdi Sabrina'nın, ben 89 doğumluyum. Muhtemelen ben yaş grubu herkes Sabrina'yı işte izlemiştir televizyondan, şeyden falan filan.
Ya Sabrina'yı bu kadar güzel, bu kadar gerilim dolu bir dizi haline dönüştüren aklı konfetiler fırlatmak istiyorum. Müthiş bir korku dizisi. Yani 2000'ler doğumluysanız, asla Sabrina'dan haberiniz yoksa, ki oraya da müthiş bir gönderme var son sezonda. Bayıldım. Çok öyle net bir gönderme. Finale hariç her şeye bayıldım. Ama o final olmasaydı da zaten dizi bitemezdi. Dolayısıyla yani her şeyle A'dan Z'ye cast seçimi, oyunculuklar, müzikler, çekimler, bütün efektler. Bayıldım, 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 bayıldım. Hele o kurgu dehasına ekstra bayıldım. Dark'tan sonra ilk defa bir işin kurgusu beni bu kadar etkiledi diyebilirim. Çok iyiydi. Çok başarılı bir işti. Gerçekten Netflix'i canı gönülden tebrik ediyorum. Şimdi araya bir tane animasyon atmak istiyorum. Yani son zamanlarda, son yıllarda izlediğim en iyi animasyon dizi olabilir. İnside Job, işin aslı. Onun da müzikleri gene mükemmel. Yani kurgu dehası çok, fikir çok güzel bir kere. Her şeyden önce fikir çok güzel. Görseller çok başarılı. Trajikomiklik çok hoşuma gitti ya. Benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi o. Ben durum komedisi insanıyım. Çok komedi izleyebilen biri değilim. Komedi oyuncusu da değilim, izleyicisi de değilim. Dolayısıyla benim için durum komedisi çok önemli bir şey. Ve Inside Job'da bu aradığım her şey buluyorum. 8 bölüm bittiğinde ağlamaklı oldum. Yani ikinci sezon ne olur bir an önce gelsin. Yüzlerce sezon <laughs> sürsün. Yalvarıyorum buradan Netflix'e. Yani çok güzeldi. Fikir olarak bayıldığım ama pratikte işin içine ettiklerini düşündüğüm bir işten bahsedeceğim. Humman Resources. İnsan kaynakları. Yani Big Mouth evet başarılı bir işti. Yani ben bayılmasam da bütün sezonlarına güzel bir kafaydı. Onun devamı olarak fikir şahane, mantık kayaları olsun, <laughs> aşk kelebekleri olsun filan. Bunlar çok güzel fikirler. Ama arkadaşım niye uygulamada bu kadar işi batırdınız? Niye bu kadar kötü bir senaryo? Bunu bilmiyorum. Yani ana karakterimiz kim onu bile algılamadım. Bence çok baştan sağma yapılmış bir iş. Aha, animasyonlar, görseller, şeyler çok başarılı her zamanki gibi. Onlarda bir sıkıntı yok. Ama yani fikri bence yeterince geliştirmeden çekmeye başlamışlar. O yüzden bayılmadım. Yani büyük bir beklentiyle oturup izledim açıkçası. Ben bu işi çok beğenirim diye oturdum izledim. Bayağı fos çıktı. Bayağı bayağı fos çıktı. Şimdi gene 2012 yapımı olmasa Bence yani dönemin en iyi işlerinden bir tanesi olabilecek. Ama 2012 yapımı olduğu için ilk iki sezonda efektlerin çok kötü olduğu ama hikayenin, oyunculukların ve kurgunun gene çok iyi olduğu bir işten bahsedeceğim. Merlin. Ben Merlin'i yeni izledim, keşfettim. BBC yapımı, sonradan Netflix'in satın aldığı işlerden bir tanesi. Fakat yani gerçekten önce orada bence Sabrina fikrini de oradan almışlar. Merlin normal şartlarda yaşlı bilge bir adamdır ve Prens Arthur'a destek olur. Burada tam tersi, Prens Arthur'dan da küçük. Çok toy bir büyücü çocuk olarak izliyoruz Merlin'i. Ve onun hem büyücü olma serüveni hem de kendini saklama serüvenini falan izliyoruz. Ben çok mutlu olarak izledim. Çok tavsiye ediyorum. Bayıldım. Çok başarılı işlerden bir tanesi. Keşke hep böyle işler yapılsa. Bir de ikinci sezonlarını izlediğim işler oldu. The Witcher mükemmeldi. Birinci sezonu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim ama ikinci sezon da çok iyiydi. Hikaye açılmaya başladı. Seriyi daha çok seyrettiğimiz için çok mutlu oldum. Witcher ne demek? Bunu tam inine girip öğrendiğimiz için, yani benim gibi oyununu oynamadıysanız, kitabını okumadıysanız, Witcher hakkında çok da dizi dışında bir fikriniz, bilginiz yoksa size hikayenin özünü anlattıkları bir sezon olmuş. O yüzden çok beğendim. Gene ikinci sezonu Bridgerton'ı izledim. Bridgerton'ın yani tabii ki bir ilk sezon değildi. Asla değildi. Yani romantik bir şey zaten, araya bu kadar gerilimli, bu kadar vahşet içerikli şeyler izleyen biri olduğum için ben hani araya bir yumuşak bir şeyler katmak istiyorum dönem dönem. Onun için izlemiştim. Yani sevemedim. Kara gözlüm <laughs> diyeyim, o kadar söyleyeyim. Yani bakalım. Yani benim beklediğim başka kardeşlerin hikayeleri var. Onları bekliyorum daha çok. Şu anda izlediğim ikinci sezonu zaten 10 Haziran'da geldi. Peaky Blinders'ın final sezonu. Gerçekten The dizi. Yani gerçekten The Series diye bir numaraya. Benim zaten her zaman bir numaram Outlander ve Peaky Blinders yan yanadır. Yani biri birinin önünde tutamıyorum. Birini başka açıdan daha ön planda tutabilirim. Birini başka açılardan daha ön planda tutabilirim ama benim aradığım her şeyi bulduğum en özel dizilerden bir tanesi Peaky Blinders. Final sezonunu izlediğim için biraz üzgünüm ama bir yandan da artık hikayenin bir yerde bitmesi gerekiyor. Bir de benim aradığım acı katmanını, işte az önce bahsettim ya, kablo kızlardan bahsederken İspanyolcasını söyleyemeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden <laughs> Türkçesini söyleyeyim. Hani o dramatiklik, o ağırlık, o Akdeniz'in vermiş olduğu o felaket dramatizasyondan kurtulamamış işler diye bahsettiğim işlerden bir tanesi Toprağın Varisleri. Fakat burada şöyle bir güzellik var. Geçtiği Orta Çağ Ya, tam orta çağda denemez ama orta çağın biraz sonrası 16. yüzyılda geçiyor. İspanya'da geçiyor. Şartlar çok zor. Yahudiler için özellikle çok zor şartların olduğu bir dönemden bahsediyor. Ve bir insanın başına her şey mi gelir? Evet, her şey gelir. Yani öyle bir iş. Bence çok fazla şey <laughs> oldu olay olarak. Yani her bir bölümü bir Türk dizisi olarak 3 sezonluk dizi çıkar her bir bölümünden. O kadar çok olay oluyor. O kadar ağır ve dramatik olaylar oluyor. Böyle içinizin parçalandığı, söküldüğü falan sahneler var. Ben çok beğendim. Benim aradığım trajedi seviyesini bana çok verdi. Oyunculuklar da fena değildi. Yani mükemmel değildi ama fena da değildi. Kablo Kızlar'daki yakışıklı abimiz oynuyor başrolde. Benim başka bahsedeceğim ve bahsetmediğim bir şey kaldı mı? Dark Desire'ın ikinci sezonunu seyrettim. Berbattı. Yani ilk sezon beni bu kadar etkilemiş bir işin ikinci sezonunun bu kadar rezalet olabilmesini asla beklemiyordum. Meksikalılar size hiç yakıştıramadım. Yani gerçekten gerçekten çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Yani ekibe olan saygımı yitirdim yani, öyle söyleyeyim. İki tane muhteşem çocuk içeriğinden söz edeceğim. Ben biraz böyle yani daldan dala atlamayı seviyorum. Yani orada anlaşalım. Ben çocukken şöyle bir ortamda büyüdüm. Yazlıkta kulakları çınlasın Tülay teyzem. Önce bize Michael Jackson dinletirdi. Michael Jackson'la dans ederdik. Sabah aerobik yapardık. Arkasına İbrahim Erkal ya da Emrah. Ondan sonra da Madonna çalardı. Böyle sürmenaj olurduk hepimiz. Kültür erozyonundan bir hal olurduk. Benim de şimdi izlediğim işlere bakınca böyle anlatırken daha çok yüzleşiyorum bu durumla. Ben uyumadan önce çocuk içerikleri izliyorum <laughs> arkadaşlar. Ve izlediğim işlerden yani çok uzun bir süre Patron Bebek seyrettim. Bitirdim. Onun yeni versiyonu geldi. Bayıldım, çok iyi fikir. Çok başarılı. Benim aklıma gelmemişti. O yüzden çok tebrik ediyorum. Yani yetişkin halini görüp patroncuğumuzun arkasından tekrar bebek olduğu versiyonuna geri dönmemiz filan şahane bir fikir. Onu izliyorum. Bitirmemek için böyle haftada bir bölüm falan izliyorum. Yani o kadar. Heidi'yi izledim ve <laughs> bitirdim. Çocukluğumun en sevdiğim çizgi dizilerinden bir tanesiydi Heidi. Gerçekten böyle uyumadan önce benim gibi de zor uyuyan biriyseniz çok tavsiye ediyorum. Bayağı listemi şu an kontrol ediyorum. Yani ciddi ciddi listemi akıtıyorum. Şuradan bahsetmediğim şey kaldı mı diye. Evet, kalmış. En son izlediğim iş. Sabrina'yı bitirdim. Ondan sonra dedim yani benim bu işin etkisinden kurtulmak için ne izlemem lazım? Basit bir şey izlemem lazım ki hani yeni gelecek bir şeyi karşılayabileyim diye. Love and Anarchy bir İsveç dizisi. İsviçre dizisi, çok özür dilerim. İlk sezonu gerçekten çok güzeldi. Gerçekten tam bir romantik komedi. Tam böyle merak ettiriyor bize. Ya bu ilişki nereye gidecek acaba? Zaten ilginç başladı. Bakalım nereye doğru gidecek filan diye.
İkinci sezon yeni gelmiş zaten. Bu hafta gelmiş. Ben tabii bilmeden çat diye hani önce ilk sezon, arkasından hemen ikinci sezon seyrettim. İkinci sezonda Netflix neden batırıyorsun işleri? Yani bana bunu açıklamak <laughs> ister misin? Gerçekten gel yani bir psikolog koltuğuna yatalım ve bu konuyu konuşalım istiyorum. Yani neden? Neden bu kadar zor olsun ki bir şeyin ikinci sezonunu devam ettirmek? Ya da ettiremiyorsak mesela orada bitsin. Yani bence illaki devam etmesi gerekmiyor. Evet, çocuk çok yakışıklı, çok tatlı. Kız da <laughs> çok sevimli. Kızın oyunculuğunu bu arada çok beğendim. Yani onu özellikle söylemek istiyorum ve çok gururlandım. Ana karakterlerden bir tanesi bir Türk bir oyuncu. Çok güzel başladı, çok güzel devam etti. Bu arada ikinci sezonun görüntülerinde de bir kalite düşüklüğü gördüm ben. Görüntü seviyesinde. Anlam veremedim. Hemen arka arkaya izlediğim için de çok net gördüm. Yani sanki ikinci sezon yapılmış olmak için yapılmış gibi geldi bana. Umarım öyle değildir. Umarım sadece ben öyle hissetmişimdir. Listemi son bir kez daha taradım <laughs> ve anlatacaklarımın hepsinin bu kadar olduğuna kanaat getirdim. Ben Netfilix dizileri izlemeyi seviyorum. Bu son dönemde yani bir 3 tane diziden bahsettim ki size gerçekten çok beğendiğim, çok kendini izlettirdiği hatta 5 tane diziden bahsettim. O yüzden çok yani benim hayatımda yaptığım Spotify'dan sonraki en mantıklı <laughs> harcamadır Netflix. Şahsen öyle düşünüyorum. Benim zevkime çok hitap eden işler görüyorum çünkü orada. Bir de tabii izledikçe bana özel şeyler, benim bu birbirine benzemez yelpazeme çok güzel hitap eden işler bana öneriyor. O yüzden de mutlu oluyorum ben Netflix'ten. Bakalım şimdilik izlediklerim bunlar. Umarım daha güzel içeriklerde, daha güzel anlatımlarda sizlerle birlikte olurum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben mümkün olduğunca her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.